Gelir de yine eli develin. Hele yine sevdiğim kızı da yine poşu bağlamış da aman yine gözü sürmeli. Valla sen kızı diken de yine seni seven de yine ben oldum ama ben oldum, ben oldum.
Tew, tew, tew.
Ama sen kızı diken de yine seni seven yine ben oldum aman. Aman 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 uyoy. Amanım askeri kuşandım den. Dar günü gamdan. Hele yine hele güler oynar da valla yine sevda var benden aman aman aman. Süleyman'a mülkünü de değer gözlerine aman oy. Aman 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 oy.